Selam. Bugün benimle bir gün vlog çekiyorum. Sabah küçük bir egzersizden sonra güne kahvaltıyla devam ediyorum. Maalesef peynirimiz kalmamış. O yüzden peynir yiyemedim. Yeşil çayımla devam.
That everyone who sees you with every guitar string scar on my hand, I like force of a
Kahvaltıma Avrupa yakası eşlik etti. Sonrasında ise bütün sağlığımı hiç edip cips ve kayısı çayıyla Avrupa Yakası izlemeye devam ediyorum. Veliye beni asla yalnız bırakmıyor. Günü tam olarak böyle geçirdikten sonra azıcık makyaj yapıp TikTok falan çektim. Ve akşam tabii ki kahve ama pratik bir kahve. Kızılcık şerbeti izliyorum. <laughs> Ve günü böyle bitiriyorum. Görüşmek üzere.